Bu kanunları yapma yetkisini 1200 sene önce yaşamış alimlerin donmuş tekeline bırakmamız doğru mudur?
İşte işin en can alıcı noktası burasıdır. İşte çağ dışılık burasıdır. Ve alimleri tanrı edinmek, Tövbe suresinin 31. ayeti burasıdır işte. Bu dediği doğru. Yani biz hala İslam hukuku dediğimiz zaman ve İslam'ı anladığımız zaman 14 asır, 10 asır, 12 asır evvelki efendim hükümlerle dünyayı bugünü kurtarmaya çalışıyoruz. 21. asır. Kurtaramazsın, işte geri kalırsın. Muhtaç olursun başkalarına. Onun için İslam hukuku doğurgandır. Kur'an-ı Kerim'in manaları doğurgandır. Kendi metni statiktir, değişmezdir. Ama manası dinamiktir, doğurgandır. Kelimelerin, kavramların manaları kıyamete kadar insanlığa hitap edecek ve insanlar oradan hüküm çıkaracak niteliktedir. Kur'an-ı Kerim'in mucizevi yönü bu. Yani bu ne demektir? Siz ne kadar bilgilenirseniz Kur'an-ı Kerim sana konuşur. Sen o kavramlarla konuşabilirsin. Varsa sende. Yani sende o bilgi varsa dağarcığında sen Kur'an-ı Kerim'in kavramlarından o hükümleri rahatlıkla çıkartabilirsin. Bir örnek vermiştim size geçenlerde. Şimdi vereyim. Hacı burada, hoca burada. Efendim, tanıyorsunuz. Kendiniz, onun için benim tanıtmama lüzum kalmadı. Efendim, şimdi bu kalp nakli yapıyorlar. Domuz kapakçığı takıyorlar. Mesela kalplere domuz kapakçığı. Domuz haram. İşte orada ayeti kerimelerde iki tane ayeti illa meldururtum diyor Allah. Yani sıkıntıya düştüğünüz zaman da hayatınızı korumak için azıcık yiyebilirsiniz haddi aşmak şartıyla. İşte bundan istifade ederek bugünkü domuz kapakçığının nakline müsaade ediyoruz. Çağ böyle. O zaman ne arardı domuz? Sadece etini yemek vardı. Ama bu kapakçık yoktu ki. O zaman o çağda tıp yoktu ki. Ama bu zamanda tıbbın bu yaptığına sen Maide suresi 3. ayetini anlatacaksın. Anlat bakayım. Hemen aşağıdaki ayeti kuracaksın. İrtibatı kuracaksın. Orada o kelime illa meldurutun kelimesi yeterli. Demek ki çağa göre Kur'an'ın ayetlerini konuşturacaksın. Konuşturabiliyorsan. Varsa gücün var. Yani bilgin lazım yani. Bu bilgi şart. Efendim. Onun için dediği gibi kimsenin tekelinde değildir Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i herkes anlayacak. Herkes kendi bilgisine göre. Deryadır ya şimdi, deniz, derya. Sen gidersin maşrabayla alırsın, o biri gider tankerle su alır. Herkes ama bir şey alabilir. Kur'an'dan herkes bir şey alabilir. Bu yanlıştır. Yanlış dedi. Kur'an zordu dediler. Hayır, kitabı mübindir ya. Apaçıktır bu kitap ya. Kim demiş bunu anlayamazsın? Efendim, ama herkes kendi bilgi dağarcığına göre ondan istifade eder.
Ona da hitap eder, alime de hitap eder, daha büyüğüne de hitap eder. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in hocalığından kimse kurtulamaz. Hep talebesiyiz. Ben 50 senedir uğraşıyorum. Ben talebeyim. Bitiremedim. Yani ben onun hakkında 16.000 sayfa yazdım. Ama hala talebeyim. Hala talebesiyiz. İşte bu mucizevi boyutunu biz anlamadık. Onun için biz insanları, hocaları, eski hocaları tanrılaştırır gibi sanki onların dediği İslam'dır dedik. Biz böyle yaptık bu işi. Yani evet biz şimdi soru sorduğu zaman da Müslümanın soru sorduğu zaman diyor ki falan alim böyle dedi. Ya Kur'an ne dedi? Ha bilmiyorsun. Bilmiyorsan konuşma. Fetva veremezsin sen. Sen yetkili yoktur. Kur'an-ı Kerim bilmiyorsun sen. Senin fetva vermeye yetkin yoktur. Aha biraz sonra geleceğiz ona işte 2 cuma sonra veya bir cuma sonra. <laughs> Allahu Teala ve yesteftûneke fin nisa. Sana kadınlar hakkında fetva soruyorlar ya Muhammed. Kulillâhu yuftikum fihinne. De ki Allah hakkında fetva vereceğim. Sen karışma ya Muhammed. Ben vereceğim fetva. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Ama bizim hocalara sorsa duman atıyorlar. Duman atıyorlar. Peygamberi konuşturmuyor Allahu Teala ya. Bıraksan bu işi şimdi. Dalga mı geçiyorsun sen? Ben vereceğim fetva. Sen verme. Tamam. Aşağı ayete devam ediyor. Diğer ayetler Kur'an-ı Kerim'de devam ediyor. Dolayısıyla o dediği söz doğrudur. Başka?